Çok yanlış.
Milli bayrak. Abi arkada Kürdü görünüyor sanki.
Rahmetli Ali Gaffar Okan, e, biz Diyarbakır halkı olarak baba diyoruz ona. yirmi üç senedir e, şehadet e, şeyine ulaştı ve şehit edildi. Ve yirmi üç senedir ben e, her programına gelirim. Anma törenine Sakarya'ya giderim, Hendek'e giderim anmak için. Yani üzünlüyüz. Allah bir daha o günleri göstermesin. Allah e, gani gani rahmet eylesin. Onun gibi Diyarbakır'a biraz zor yani. Kadir Aydoğmuş.
Mehmet. Oldu mu? Hadi.
Buradayız efendim. Sağ olun.
Rahmetli Ali Gaffar Okan kalbimize yaşıyor. Sakızcı Memo Mehmet Kızılay. Rahmetli Gaffar Okan ölmemiş. yirmi üç yıldır Diyarbakır'da görev yaptı. Yok. iki bin birde Diyarbakır'da şehit oldu. Kars'tan Diyarbakır'a geldi doksan yedide. Allah toprağını bol etsin. Gittiği yerde mutlu olsun. Size saygıyla selamlıyorum. Sakızcı Memo Hocam sizi selamlıyor. Allah'a emanet.
yirmi üç.
Önce tabii Diyarbakırlar unutmadılar. Bazı.
Ali Gaffar Okan Diyarbakır için bulunmaz bir nimetti. Ali Gaffar Okan Diyarbakır'ın Gaffar babasıdır. Ali Gaffar Okan'ı minnetten şad ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Gaffar Okan Diyarbakır'ın Gaffar babasıdır. Diyarbakır için çok iyi hizmetler yaptı. Mekanı cennet olsun.
Aynen. Müsaadenizle çekiyoruz efendim. Abi biraz daha geri gelebilir misin? Şöyle geçin abi.
Ömer Mita, Gaffar Okan e, bizim hemen Şehitlik Karakolu'nda görev yapıyordu. Evimiz de zaten orada. Böyle normal çıkıyordu, bazen tur atıyor. Orada büfeler vardı, alışveriş yapıyordu. Ben de o zamanda boyacılık yapıyordum. Yani boyun mu abi diyordum, ona abi diyor. Geliyordu yanına oturuyordu. Yani böyle hiç böyle komisermiş gibi hareket etmiyor. Herkesin içinde çok mütevazi, boyu seninle sohbet ediyordu. İşte işler nasıl, ne kadar kazanıyorsun? Yani verirken de fazla veriyordu. Yani normalde o zamanki para o kuruşlar değil, o biraz daha fazla veriyordu. Başını okşuyordu. Kendine dikkat et diyordu. Ne iş yapıyorsun? Aile ne iş yapıyor? Böyle durumuna, durumunu soruyordu. Çok mütevaziydi. Yani böyle yakın, onun yanında o sıcaklığı hissedebiliyorum. Allah inşallah rahmetiyle muamele eder. Onun gibilerini sayısını artırır. yirmi üçüncü ölüm yıldönümünü rahmetle anıyor. Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Allah hepimizin başı sağ olsun.